Evet sevgili takipçilerim, Evde Yemek kanalından lahmacunun devamını sizlere şimdi gösteriyorum. Hemen başlıyoruz. Yufkamı böyle tepsime koydum. Şimdi iç harcımı şöyle döktüm. Şimdi bunu yayacağım. Evet sevgili takipçilerim, lahmacunun iç harcını tepsiye hamurum üzerine döktüm. Nefis bir şekilde her yerine yerleştirdikten sonra ısınan fırınımda yüz seksen beş derecede yirmi beş otuz dakikada pişecek sevgili takipçilerim. Şimdi birazdan piştiğinde de o lezzetli görüntüyü sizlere göstereceğim. Evet, fırından sürüyoruz şimdi bu lezzeti. Siz de birazdan devamını göreceksiniz sevgili takipçilerim. Siz de ekonomik ve pratik hem de lezzetli üçü bir arada bu lahmacunu mutlaka yapmalısınız sevgili takipçilerim. Unutmadan Evde Yemek kanalıma gelip siz de Evde Yemek ailesine abone olabilirsiniz. Ücretsiz abonelikle beni destekleyebilirsiniz. Birazdan görüşeceğiz. Evet sevgili takipçilerim, kaldığım yerden devam ediyorum. Evet, dediğim gibi evde ekonomik ve bir o kadar pratik ve lezzetli, üçü bir arada tam manasıyla, yani sizin istediğiniz o lezzetli lahmacun pratik bir şekilde yaptığım Antep lahmacunu bir adet yufka ve lahmacun harcıyla hazırlayabileceğiniz nefis bir lahmacun. Hem ekonomik hem fazla. Buradan altı dilim çıkarabilirsiniz. Uzun yaparsanız üç dilim çıkarabilirsiniz. Sevgili takipçilerim, herkese şimdiden afiyet olsun. Evde Yemek kanalına gelerek ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Sizleri bekliyorum. Bu videom iki aşamalı. İki videomu da izleyip ona göre değerlendirmenizi rica ediyorum. Hoşçakalın. Afiyet olsun. Videoyu sonuna kadar izleyin.